Efendimiz Aleyhisselam acıkmış bir gün. Gitmiş, kızıma gideyim demiş. Kızı kim? Ayşe olur mu? Ayşe onun eşi. Fatıma. Hazreti Fatıma'nın evine gidiyor. Hani orada bir lokma varsa yiyeyim diyor. Baba ya, kızın evi. Kocası kim? Hazreti Ali. Eve bak ya. Eşiğine kurban olacağım ya. Bak bak, isimlere bak. Gidiyor, bir lokma bir şey yok mu diyor. Başlıyor Hazreti Fatıma ağlamaya. Babacım diyor, biz bir gündür Ali ile bir şey yiyecek bir şey bulamadık diyor. Efendimiz de başlıyor ağlamaya. Okşuyor kızının yüzünü. Üzülme kızım, ben 3 gündür bulamadım diyor. Görüyor musun? Ben 3 gündür bulamadım diyor. Biz neyin sıkıntısından bahsediyoruz ya?
Ey evladıyla imtihan edilen anneler, üzülmeyin. Bak ne diyor Yaradan? Evladıyla imtihan edilen anneyi cennette ben karşılayacağım. O yüzden sadece ve sadece evlatlarıyla imtihan edilen anneleri melekler dahil kıskanır.
Ne olur Allah'ım, darda zorda olan tüm kullarına yardım et. Mağfiretini bizlerden eksik etme. Hepimizin sana ihtiyacı var. Biz kullarını doğru yoldan ayırma. Seni çok seviyoruz Allah'ım.
İlahi ya Rabbi, bizleri ani ölümden, ele ayağa düşmekten, dünyaya meyletmekten, ahireti unutmaktan, dostlara sırt çevirmekten, davasına ihanet etmekten, kişisel arzu ve isteklerine, sınır tanımayan hazlara aldanmaktan, hızlı yaşayıp güzellikleri görememekten, salih amelleri ve vazifelerini ertelemekten ve senden gafil olmaktan muhafaza eyle.
Kur'an-ı Kerim'de sevilen 5 insan. 1. Allah sabredenleri sever. 2. Allah temizlenenleri sever. 3. Allah tevekkül edenleri sever. 4. Allah işlerini güzel yapanları sever. 5. Allah omuz omuza
Allah bizi öyle bir imtihan ediyor ki, diyor ki bak kulum, seni imtihan edeceğim, seni yıpratacağım. Çok üzüleceksin, çok bunalacaksın ama bak bu imtihanı geç, sana ben öyle bir cennet vereceğim ki bir daha dönüp ardına bakmayacaksın. Her şeyi unutacaksın. Bütün yaşadıklarını. Ama şu imtihanı geç diyor. Bana isyan etme. Ben seni buraya imtihan etmek için gönderdim. Kur'an-ı Kerim'de çok güzel bir ayet var. Bak diyor ki mallarınız ve evlatlarınız Sizler için birer imtihan.
Allah'ım çareli çaresiz hastalıktan, dertten, kazadan, ahtan, beladan, nazardan, hain bakıştan, kötü gözden, kem sözden, türlü sıkıntıdan, bedduadan, kul hakkı almaktan beni, ailemi, sevdiklerimi ve ehli imanı muhafaza eyle.
Allah'ım, hayırlısı deyip sustuklarım ve adaletine güvenip göz yumduklarım var. Ne olur sen sabrımın karşılığı olarak bana hayırlısını nasip et.
Ya Rabbi, sesimizi duyansın, hallerimizi bilensin. Açtık gönlümüzü sana. Sen imdad eyle, sen affeyle, sen yollarımızı hayreyle. Amin.
Allah'a giden birisi olarak toparlanın. Cennete gitmek isteyen birisi olarak koordinatlayın kendinizi. Cehennem var, istediğiniz kadar sallayın. Hutama, sakar, sair, hepsinin tek özelliği var. Allah söylüyor ateş, ateş, ateş. Bize hepsi ölümü ve Allah'a gidişi hatırlatıyor.
Allah'ım bana anlaşılır ve anlayışlı insanlar ver. Beni de anlayışlı ve anlaşılır kıl. Beni bu dünyada anlamlı yaşayan bir insan eyle. Anlamsız işlerle beni meşgul etme. Anlamsız şeylerle ve anlamsız kişilerle ruhumu yormama izin verme.
Allah'ım, sana karşı saygıyla dopdolu bir gönül, dua dua yalvaran ve durmadan sana yönelen bir insan eyle. Ya Rabbi, tevbemi sana yönelişimi kabul buyur. Günah kirlerimi yıka, duama icabet et. Kalbime hidayet, dilime istikamet ver ve içimdeki kini, nefreti sök al.
Allah'ım, bize dünyada iyilik ve güzellik, ahirette de iyilik, güzellik ver. Bizi ateş azabından koru. Ey bizim Rabbimiz! Beni, anamı ve babamı ve bütün müminleri hesap gününde, herkesin sorguya çekileceği günde bağışla.
Sabah namazı 8 dakika, öğle namazı 14, ikindi namazı 12, akşam 9, yatsı 17 dakika. Yani 24 saat içinde sadece 1 saat. Gerçekten vakti sana verene ayıracak vaktin mi yok?
Ey gökyüzünün Rabbi, benim gönlüme genişlik ver. Karşıma hayırlı insanlar çıkar. Beni senin sevdiğin kullarının sevgisiyle rızıklandır. Bana dünya ve ahiret nimetlerinin en güzellerini ver. Benim yüzümü dünyada ve ahirette güldür.
İstikbalde beni bekleyen şer ve musibetler varsa onları kaldır. İleride kavuşacağım bir nimet varsa onu da arttır. Rızkıma, ömrüme, günüme ve vaktime bereket ver. Beni ve sevdiklerimi hayal dahi edemeyeceğim güzelliklere kavuştur Allah'ım.
İnsanoğlu bu dünya için yaratılmadı. İnsanoğlu ahiret için yaratıldı. Dünya hayatı sadece oyun ve eğlenceden ibarettir der Rabbul Alemin. Oyun ve eğlenceden ibarettir. Nasıl ki çocuk bir oyuncakla oynar, sonra da onu bırakır gider. İnsan dünyayı bırakır gider, ahirete gider. Onun için insanın dünyaya yönelmemesi gerekiyor.
Allah'ım günahlarımızı bağışla. Gönlümüze ferahlık ver. Kalplerimizi temizle, ruhlarımızı rahatlat, hastalıklarımıza şifa ver. Fethi Mübin'in nuruyla kalplerimizin kilitlerini aç. Merhametinle ey merhametlilerin en merhametlisi ve ikram edenlerin en kerimi.